Selam arkadaşlar. Amsterdam'dan herkese merhaba. Yepyeni bir video için karşınızdayız. Bugün size dananın antrikotunu güzelce soslayacağız. Şu şekilde biberiyemiz var ve şuradaki bölümdeki kullanacağımız dağ keki, bir de taze sarımsaklarımız ve olmazsa olmaz ete yakışacak hardalımız var. Şimdi ben bu antrikotu güzelce kemiksiz yapacağım size. Kemiğini çıkartacağım. Şu şekilde daha önce hazırlamış olduğumuz dana bonfilemiz var. Aynı bu şekilde dış yüzeyine ilk baş hardalı ve sonra baharatlarını yapıştıracağız. Nasıl hazırlanıyor onu söyleyeceğiz. Son olarak da pişirmesini, tarifini veririz ve videomuzu sonlandıracağız. İlk olarak şurada bir kıkırdak kemiğimiz var. Onu çıkartıyoruz. Burada bir etimizin kapağı var. Kapak eti. Onu arkadaşlar buradan bu şekilde. Bu dananın sırt bölgesi arkadaşlar. Bunu da şu şekilde kemiğini ayırıyoruz. Bu da danamızın kaburgası. Kapağını ve kaburgasını köşeye atıyoruz. Şurada bir sinirimiz var. Bu siniri alıyoruz. Evet. Etimiz burada. Hasan ustamız da sarımsağını, biberiyesini güzelce doğrayacak küçük küçük. Ne kadar küçük doğrarsa o kadar güzel olacak. Hasan ustamız onları hazırlarken biz de etimize hardalımızı döküyoruz. Bir tane eldiven daha alacağım.
Evet arkadaşlar. Bunu güzelce, hardalımızı güzelce antrikotumuza her tarafına yediriyoruz. Hasan Ustacığım, et hazır olmak üzere. Etimizi şu şekilde hardalı yedirdik. Eldivenlerimizi çıkartıyoruz daha pratik olmak için. Yıkamayacağız. Direkt öteki eldivenlerimizi takıyoruz. Şimdi dağ keki, biberiye, sarımsak ilave olarak isterseniz, ki biz şu anda istiyoruz kendimize hazırladığımız için, biraz da normal kekikten şu şekilde kağıdımıza döküyoruz. Biraz acı istediğimiz için pul biberimizi döküyoruz. Ve karabiberi ete çok yakıştırıyoruz. O yüzden karabibersiz olmaz diyoruz. Biraz tuzumuzu döküyoruz. Fazla olmamak şartıyla pişirirken eklemesini yaparlar. Hasan ustamız bunları da doğrayacak bu şekilde. Bunları da buraya ilave edeceğiz. Tabi bu dağ keki, biberiye, sarımsağın bir aroması bu ete o kadar güzel yakışacak ki süper lezzetli olacak. Sanırım küçüklük yeterli Hasan ustacığım. Bu etlerimizi alıyoruz. Baharatlarımızı. Şu şekilde baharatlarımızı. Hasan Usta, sen şöyle bakar mısın? Hasan Usta'nın görevi tamamlandı. Şu şekilde. Etlerimizi sıyırdık. Etimizi, soslu etimizi alıyoruz. Şöyle güzelce bırakıyoruz. Geri kalanları şu şekilde yedireceğiz arkadaşlar.
Şu şekilde yapıştırarak biraz daha kekik ilave edeceğim. Şimdi etimizi şu kütüğümüzün üstüne koyalım. Bir iki dilim keseceğim size. Kağıdımızı kaldıralım. Evet. Şimdi şu şekilde, şu kalınlıkta şu şekilde kesiyoruz arkadaşlar. Bir dilim daha kesiyorum. Şimdi bu etimizi yüksek ateşte pişireceğiz. Ne kadar yüksek ateşte pişirirsek o kadar lezzetli olacak tabii. Sizler de kendinize kasabınızdan, en yakın kasabınızdan bu şekilde eti alıp bu şekilde baharatlayabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.